Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size atasözlerini, sonra film dizileri yazacağım, söyleyeceğim. Bir de bir tane hiç resim çizemem derseniz o şeylerden yapacağım, göstereceğim. Hatta şu anda o var burada. Ben önceki şeyimde yapmıştım. Dur bir saniye arkadaşlar. Oradaki kelebeği gördünüz sanırım. Böyle oldu. O benim yaptığım kelebekti. Atasözleri benim kitaplarımdan bahsedeyim. Kısaca şu kitaplarım nerede? Şu kitaplarımı göstereceğim size şimdi. Bekleyin lütfen biraz. Acele işe şeytan karışır demek. Sen çok acele edersin. Sonra çok kötü sonuçlanır. Bakalım bunu biliyor muyum? Hayır. Bazılarını bilmiyorum. Ağaç yaş eğilir, ağaç yaş iken eğilir de olur. İnsan küçükken daha çok şey öğrenir demek. Ak koyunun kara kuzusu olur. Kuzusu da olur. Demek saçma bir şey değil mi? Yani şöyle düşünün siz. Esmer bir adamın kumral bir çocuğu olmaz değil mi? Açma sırrını dostuna, o da söyler dostuna demek. Şöyle diyeyim ben size. Sizin mesela bir sırrınız vardır. Siz arkadaşınıza sırrınızı demişsinizdir. Sonra o da kendi arkadaşına söyler. Atılan ok geri dönmez. Yani sen bardağı artık kırmışsındır. Ya da ağzından kötü bir küfür çıkmıştır. Onu yeniden o kişi duymadan şey edemezsin. Onu da bilmiyorum. Ayağını yorgana göre uzat. Bilmiyorum ben de onu. Hani anlatmıştım ama unuttum. Ve öyle bir set. Bir de şöyle bir kitap var. Onları okuyorsunuz. Sonra buradakine göre cevaplıyorsunuz arkadaşlar. Ay arkadaşlar cidden çok özür dilerim. Bir de bu kitap varmış. Unutmuşum bunu. Arkadaşlar size bir şey de bulmak <laughs> istiyorum diyecektim. Neyse ama artık bulunmuyor. Zaten videonun o zaman altı üstü gider. Neyse bir saniye lütfen. Ve şunu koydum. Şöyle, şimdi bununla atasözlerini göstereyim size. En son keyif yapacağız televizyon. Şimdi atasözlerini göstereceğim.
Atasözlerini bitti. Şimdi de bunlara geçtik. Yetişkinler için film. Maide'nin Altın Günü, Düğün Salonu, Görümce ve Eltilerin Savaşı.
Tamam teyze.
Çocuk filmleri Barbie Deniz Kızı. Yetişkin dizileri Better Than Us, Lucifer. Bunların ikisi de Türk ama geneli kimisinin Çin, kimisinin de İngiliz. Ve çocuklar dizisinde Barbie İnci. İnci demeye bakmayın da ben o bütün bir sürü Barbie var. Hepsinden Barbie Dream House yapmışlar onun için. Onun için ben Barbie İnci dedim. Zaten o zaman Netflix'te desiniz çıkar. Ve bu şimdi bize arkadaşlar neydi? Atasözlerini göstereyim. Resim yaptı. <laughs> Bunları göster. En son şimdi film.
Engin amca geldi.
Bir de şimdi izleme yapacağız.
Koyuyorum köye geldi.
Bakalım. Ben bundan yiyeceğim şimdi. Ay arkadaki gözüküyor değil mi?
Aman Güngör.
Ne? İlk önce bir tane çekelim.
Çok yeme, tamam, sağ ol. Biz de Yağmur'la öyle bir şeyler yedik.
Bakayım.
Uykumu kaçırma, sen git odana uyuyacak.
Bu yıl hep hayalini kurduğun o yere git.
Bunlar söylüyor böyle.
Böyle eğlenceli ya.
Adamı çok fena
Yine. Arası. Bir de son bir tane çekelim.
İşte tek yapman gereken yarın gideceksin.
Eyfel Kulesi.
Yerden kapanı kuracağız.
Romantik bir acı bekliyor. Yiyeyim mi? Yiyeyim ya. Ve keyfim bitti. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.